Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Hande Erçel, ablası Gamze Erçel'le biliyorsunuz tatile yollandı. ve tatilde esrarengiz görüntüler ekranlarımıza gelmiş oldu. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi ee, Hande Erçel, ablası Gamze Erçel ve onun ailesiyle birlikte Alaçatı'ya yollandı. Evet arkadaşlar Alaçatı'ya yollandı. Ve tatillerini Alaçatı'da e, geçirmeyi seçmiş oldular. Sizler için çok güzel görüntüler getirmekteyiz. Hande ve onun yakınlarından muhteşem görüntüler geliyor. Kerem Bürsin'le de birlikte olan görüntüsü biliyorum e, hepinizi çok sevindirdi. Lakin bir Photoshop olsa da yine de Fehanda